Selamlar. üç dokuz Kasım haftasının gün gün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz dostlar. Ee, öncelikle haftaya ayımız Koç burcunda başlıyoruz. Oldukça hararetli olacağımız, yüksek olacağımız, enerjinin çok yüksek olduğu, öfke patlamalarının olabileceği, aniliklerin, fevriliklerin, hızlı karar verme olaylarının, abartının fazla olacağı bir hafta olacağını söyleyebilirim size. Zaten ayımız büyüyen fazla, dolayısıyla olayları abartma, sabırsızlık, acelecilik enerjisi çok aktif olacaktır arkadaşlar. E, düşünmeden hareket etmeye dikkat etmek lazım. Bir diğer mevzu ise tabii ki yangınlara, patlamalara, kazalara, özellikle araç kazalarına dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Çünkü Mars'ımız da yirmi dokuz derece Akrep Burcu'nda, dolayısıyla bu enerjiyi daha aktive ediyor ve buna katılırken aynı zamanda tabii ki intikam dürtüsünün, kuşkunun, şüphenin, e, intikamla hırsla harekete geçmenin aktif olacağı bir e, hafta olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bu da bize muhtemeldir ki ülkeler arası çatışmaları verecektir. Maalesef İsrail, Lübnan ve İran'la e, e, hareketli zamanlar yaşayabileceği gibi Putin de yine çok rahat duracağı benzemiyor. Zaten bildiğiniz gibi Trump her çıkan çocuğun <laughs> yengesi şeklinde olaylara karışmaktan geri durmuyor. Her şeyde parmağı var gerçekten de. Bir diğer mevzu ise bu haftayla ilgili kripto, borsa, altın gibi spekülatif yatırımlar oldukça hareketli olacaktır arkadaşlar. Zaten çarşamba günü gerçekleşecek dolunay videosunu izlemişsinizdir ya da yazımı okumuşsunuzdur. Zaten e, Kasım ayının ne kadar maddi olarak hareketli olacağını söylüyor. Enflasyon, e, kripto borsa kanadında anilikler tabii ki güvenli liman altında ani iniş çıkışlara sebebiyet verebilir. Burada lütfen dikkatli olalım. Öte yandan maalesef kumardan dolayı çok fazla intihar vakaları görünüyor. Ben sanal kumarla ilgili de yeni yasaların gelebileceğini, özellikle bu dolunayın bunu tetikleyebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah doğru düzgün yasalar gelsin diyorum. Çünkü maalesef çok canlar yanıyor. Ee, bir diğer mevzu ise e, umarım kumar yasa, doğru düzgün bir kumar yasası çıkar. Bir diğer mevzu burada ünlülerdir. Sporcular, sanat camiası, ünlü tanınmış kişilerle ilgili yine gündemler olabilir. Zaten dolunay bu evimizi çok hareketlendiriyor bizim. Yine burada sanal kumar, kumarhaneler, kara para aklama gibi durumlarla ilgili yeni yasaların inşallah pozitif olacak şekilde çıkmasını beklerim bu hafta özelinde ve dolunayla birlikte dostlar. Salı gününe geldiğimiz zaman ayın dördü oluyor. dört Kasım Salı gününde ayımız e, yine Koç burcunda olacak ama bence korumanın en düşük olduğu günlerden birisi. Şiron'la kavuşum, Venüs'e, Jüpiter'e sert açıları var. E, Mars son derecelere iyice yaklaşmış durumda. Dolayısıyla burası işte özellikle ikili ilişkiler ve para açısından yara almaya çok yatkın bir gün arkadaşlar. Lütfen buralarda dalgalanmalar, bu kripto borsa kanadındaki dalgalanmalarla birlikte ani fevri hareketten uzak durmanızı tavsiye ederim. Hem ilişkisel olarak hem de Ekonomik olarak çok rahat olmayan oldukça sert bir gün. Zaten dolunaydan da bir gün önce abartı, işte ödem, özellikle kadınların daha negatif etkilenebileceği, daha sert etkilenebileceği ödemdir, sinirdir, öfke patlamalıdır. Özellikle ikili ilişkileri sarsabilecek hem ortaklık hem evlilik e, sert bir gün olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Saat on dört yirmi ile on dokuz on altı arasında ayımız boşlukta olacak. Önemli iş güç yapmayalım. Saat zaten on beş kırkta ay boşluktayken Mars da Yay burcuna geçiyor. Mars'ın Yay burcuna geçmesiyle birlikte birkaç gün boyunca etkili olacak. Ani hava olayları, maalesef hava saldırıları, ülkeler arası kazalar bunlara yatkın. E, yalan haberler e, oldukça aktif olabilir. Bir taraftan enerji çok yoğunken, hareket enerjisi varken diğer taraftan e, tutulmayla birlikte sakinlik oldukça sıkıntılı. Biraz yer hareketliliklerinde açık olduğunu söyleyebilirim. beş Kasım Çarşamba gününe geldiğimiz zaman zaten Dolunay günüm detaylı bir şekilde anlattım. Şüphe, kuşku, öfke, inatçılık günün genel sorumluluklarından, sorunlarından gerginlik, şişlik, ödem, öfke patlamalarına açık. E, dolayısıyla sakin kalabilmek çok kıymetli olacaktır. Tabii ki kıymetli olduğu ölçüde de zor olacaktır. Mars'la Uranüs'ün arasında tam bir sert açı var. Elektrik kesintileri, sosyal medya kısıtlamaları, G S M operatörleri ile ilgili sıkıntılar olası, hava muhalefeti, uçuşlarla ilgili problemler, araç kazalarına dikkat etmekte fayda var. Sakinliği koruyabilmek hem çok kıymetli hem de zor olacaktır arkadaşlar. altı Kasım e, Perşembe gününe geldiğimizde ayımız Boğa burcunda. Bugün bir tık koruması yüksek. Jüpiter'le olumlu açıları var. Özellikle öğle saatlerinde güzel bir koruması var. Öte yandan Venüs'ümüz yirmi dokuz derece Terazi burcunda, ikili ilişkiler açısından dengeyi bulmanın zor olduğunu söyleyebilirim sizlere. Saat on sekiz yirmi bir itibariyle ayımız İkizler Burcu'na, e, özür dilerim, evet, ayımız İkizler Burcu'na geçiyor arkadaşlar ve Uranüs'le karış, kavuşuyor. Mars'a da bir sert açısı var. Dolayısıyla e, bu saatten itibaren on sekiz yirmi birden itibaren daha öfkeli, daha ani, düşünmeden hareket eden, e, duyduğumuzla inanılmaz gaza gelen bir yapıda olabiliriz. Ben e, Perşembe gününü akşamı iletişim açısından sakin kalmanızı, harekete geçmemenizi, herhangi bir şeyi başlatmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü buradaki başlangıç çok aklı, aklı selim bir başlangıç olmaz. E, yedi Kasım Cuma gününe geldiğimiz zaman gece bir gibi Venüs Akrep Burcu'na geçmiş olacak dostlar. Venüs'ün Akrep Burcu'na geçmesi tabii ki çok hoş karşıladığımız bir şey değil. Hiç rahat edemediği bir pozisyonda zaten. Ekonomik olarak gündem karışıkken Venüs'ün Akrep Burcu'na geçmesiyle ki Kasım ayı boyunca Venüs Akrep Burcu'nda kalacak. Burada hem ekonomik anlamda hem ilişkisel anlamda intikam, hırs, gözü karalık, düşünmeden hareket etme, zararlı hareket etme etkisi çok fazladır. Özellikle de geçişiyle birlikte yedi, sekiz, dokuz Kasım'da etkili olacak. Plüton'la sert açısı var. Bu da manipülasyon, ilişkileri bitme noktasına getirmesi, ihanet, gizli saklı ilişkilerin ortaya çıkması, beklenmeyen hamilelikler gibi gündemler getirebileceği için buralarda eğer varsa e, etik dışı ilişkileriniz mi desem, olmaması gereken ilişkiler mi desem ya da üçüncü kişiler varsa hayatınızda.
Bu Venüs-Plüto karesi ekonomik olarak da oldukça sıkıntıya sokabilir bizi. Manipülatif baskıyla birlikte, yani uluslararası arenadaki baskıyla birlikte para piyasalarının acayip e, hareketlerini görebiliriz bu tarihlerde arkadaşlar. Eğer riskli yatırımlarda paranız varsa lütfen bir uzmandan danışmanlık alın diyorum. Benimki yatırım tavsiyesi değildir. Ben astrolojik olarak değerlendiriyorum. E, tabii cumartesi günü bir diğer mevzumuz da ayın sekizinde saat yirmi iki sıfır ikide e, gerçekleşecek olan, özür dilerim. Önce bir cumartesi yanlışım. Evet, cumartesi günü sekizi ayın. E, burada ayın sekizinde ay, e, ayımız e, İkizler Burcu'nda e, başlıyoruz e, haftamıza. Tabii Satürn'le Neptün'le bir karesi var. Kısıtlama, engel, blokaj, yanlış haberler, yalan haberler, duyduklarımızla birlikte yanlış yapabileceğimiz hareketler oldukça aktif olacaktır. E, dolayısıyla e, dikkatli olmalı. Öte yandan Uranüs de Boğa Burcu'na geçiyor arkadaşlar. Ekonomik anlamda gerçekten Kasım ayı çok zor olacaktır. Çünkü Uranüs'ün Boğa Burcu'nda, Boğa Burcu'nu hiç sevmez. Dolayısıyla Boğa Burcu'na geçmesi yine Boğa da ekonomiyi, kriptoyu, borsayı, e, para piyasalarını anlattığı için para piyasalarında deprem etkisinde olaylar olabilir. Oldukça sert bir geçiş bu. E, umarım kolay bir şekilde atlatırız. E, ayrıyetten cumartesi günü Merkür'ümüz de saat yirmi ikide durağan pozisyona geçecek. İki gün boyunca durağan olacak, on Kasım yirmi ikiye kadar durağan olacağı için burada hareket etmek çok anlamlı olmaz, sıkıntı verir, yanlış hareket etmeye çok yatkın oluruz. Dolayısıyla hiç tavsiye etmiyorum tabii ki. Önemli kararlar vermek için doğru değil. dokuz Kasım'a geldiğimizde ayımız e, Yengeç Burcu'na geçmiş durumda arkadaşlar. E, Merkür hala durağan. E, nispeten haftanın daha akışta günü diyebilirim. Aile içi ilişkiler, birlikte vakit geçirmek aileyle, e, yardım istemek, öyle bir planınız varsa, ailenize açılmak istediğiniz bir durum varsa pazar günü değerlendirilebilir. Tabii ki Uranüs'ün durumu, Merkür'ün durumu çok hoş değil arkadaşlar. Kasım ayı zaten zorlu. Bizim ülkemize de biraz zorlu gelir. Doğum günümüzün olduğu, Güneş'in Akrep Burcu'nda olduğu ve sert etkiler aldığımız e, aydır Kasım ayı genel itibariyle. Yer hareketliliklerine açık bir hafta, volkanik hareketliliklere açık bir hafta. Zaten para piyasalarındaki hareketlilikler çok türbülanslı. Umarım kolay bir şekilde geçsin. Şimdi belki diyeceksiniz hiç hayırlı bir şey anlatmadın diye ama maalesef gerçekten baktığım zaman çok da güzel bir şey göremedim ama olabildiğince yumuşak anlatmaya çalıştım. Paranıza ve ilişkinize sahip çıkın diyorum. Umarım güzel geçsin. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Takipleriniz, beğenilerinizle ve yorumlarınızla destek olursanız beni çok motive edersiniz. Hepsi için şimdiden teşekkür ediyorum. Sevgiler. Bu arada Kasım ayım nasıl geçecek diyorsanız danışmanlık almak için benimle D M'den iletişime geçebilirsiniz.